Elazığlılara sorduk. iki bin yirmi beş size ne kattı?
Hiç katmadı, kötü kattı. Hep bir zam, hep bir şey, bilmiyorum, stres. İyi geçmedi kızım.
Maalesef iki bin yirmi beş bize hiçbir şey katmadı. Sadece ömrümüzden ömür götürdü, o kadar. Herhangi bir artısı yok maalesef.
Pek bir, bir şey yaşamadım okul, dershane. Yani pek olay gelmedi başıma. Genel olarak sakin geçiyor.
Ben elli bir yaşındayım. Gelmiş geçmiş yıllardan en iyi yıl bu yıl geçti. Sağlıktan, ekonomiden, ben ben uzun yol şoförüyüm. Balığa gidip geliyorum. O devletin yaptığı, hükümet, bu devletin yaptığı hizmetlerden iki bin yirmi beş yılı müthiş, muhteşem bir yıl oldu.
Geçen seneye göre çok çok güzel. Yani iş olsun, aşk olsun, hayat olsun, ne olursa olsun çok güzel geçti. Buna şükür ediyoruz. Belki biz buna layık değiliz, Allah bize vermiş. Akıbetimiz çok iyi.
iki bin yirmi beş yılı bize hiç iyi geçmedi. Üç senedir benim beyim rahatsızdır hacım. Çok hastalıkları çoktur. Hep hastaneye gidip geliyoruz. İnşallah iki bin yirmi altı yılı bizlere çok iyi gelir.
iki bin yirmi beş yılı benim için olumlu geçti diyebiliriz. iki bin yirmi altının da bize, hepimize sağlık ve mutluluk getirmesi temennisiyle.
Çok güzel geçmiyor. Yani ekonomik şartlar, emeklilerin durumu hakikaten yürekler acısı.
iki bin yirmi altıdan en büyük dileğiniz nedir?
Yani bu ekonominin düzelmesi lazım, emeklilere önem verilmesi lazım. Bu.